Evet, Bozkurt Mekanik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Opel Corsa E elektrikli ile beraberiz. Ekspertizimizi yapıyoruz. Lift kontrollerini yaptık. Yine içten yanmalı araçlarda olduğu gibi alt takım kontrolleri, <clears throat> aktarma organlarının kontrolleri, e, disk balata, fren sistemleri, e, yine arka torsiyon, burçlar vesaire bütün alt takım yürüyen kontrollerimiz içten yanmalı araçlarda olduğu gibi e, aynı prosedürde ilerliyor. Ayrıyetten yine antifrizimiz ve radyatörümüz var tabii ki. Antifriz, antifriz derecemizi ölçümlemesini yapıyoruz ve sıvı kaçağı var mı herhangi bir şekilde onun kontrolünü, kontrollerini yapıyoruz. Şimdi de yol testindeyiz. Herhangi bir şekilde yine gidişine etki eden olumsuz bir mekanik aksamda bir şey var mı ona bakacağız. Ee, titretme ya da fren esnasında yine pedalda ya da şeyde titreme. Şöyle bir hızlanma yapıyoruz şu an mesela. Bakıyorum aksi bir ses var mı? Araçta herhangi bir sarsıntı var mı? Aracın stabilitesi bozuluyor mu? Şimdi hafif bir sert fren yapıp A B S'yi devreye sokacağız. Evet, gayet normal bir şekilde A B S'miz devreye giriyor. Yani karakteristik olarak aslında içten yanmalı araçtan çok bir farkı yok. Çünkü bunun gücü nispeten, e, içten yanmalı araçların motorlarına yakın bir güç vaat ediyor bu araç. Evet, yolumuz biraz yaş. E S P devreye girdi sardığından dolayı. Aracın hızlanması gayet iyi gözüküyor. Bu şekilde yol alıyor araç. Yani mekanik ekspertiz aynı şekilde elektrikli araçlarda uygulanıyor. Çünkü yani motor hariç içten yanmalı motorlardan hiçbir farkı yok. Ekstra bataryası var, ekstra soğutma sistemi var, ekstra ısı pompası var, ekstra invertör denilen parçası var. Alternatif akımı doğru akıma çeviren ve gücü gerektiği gibi, e, sisteme ileten o parça var. Bunların soğutmasını sağlayan yine normal antifriz ve soğutma sistem ekipmanları, egzoz pompası vesaire bunlar yer alıyor. Bunların kontrolleri yapılıyor herhangi bir şekilde. E, çünkü içten yanmalı motorda olduğu gibi bu su dolaşımı dışarıdan kauçuk borular vasıtasıyla sağlanıyor ve bunlar da yine ısınıp soğumadan etkilenerek, e, zamanla kuruyup çatlayabiliyor. Sıvı kaçaklarına, antifriz kaçaklarına sebep olabiliyor. Bunların gözde kontrolleri yapılması önemli ve değerli oluyor. Aynı şekilde bataryanın alttan muhafaza korumaları var. Bunlar herhangi bir şekilde hasar almış mı? Bunların kablo bağlantılarında herhangi bir deformasyon var mı? Bunların kontrolleri, e, gerektiği şekilde tarafımızca yapılıyor. Yani elektrikli araçlarda da mekanik ekspertiz önemli, e, adı altında bu videoyu çekmek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. İyi seyirler ve iyi sürüşler dilerim.